Merhaba arkadaşlar, bugün P C Building Simulator'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E-mail'imizi hemen kontrol edelim. İşlerimizi almaya başlayalım. C P U değişecek diyor, ekran kartı değişecek diyor. Pentium G dört bin dört yüz. G dört bin dört yüz, tamam, koydum sepete. Ekran kartı neymiş? R dokuz üç yüz doksan X. R dokuz üç yüz doksan X. L E yazıyordu. Şu olacak o zaman. Tamam. Kabul ettim. Başka ne diyor? Tozunu temizle demiş. Bir de virüs taraması istemiş. O Civiliz-, Civilization altı oynamak isteyen biri. İsmini okumakta biraz zorlandım. Önerilen ayarlar. Hemen abi. Önerilen ayarlar. G T X dokuz yüz seksen Ti i yedi altı bin yedi yüz. Benim elimde gerçi hepsi kullanılmış bunların. Tamam, elimden bir şey gelmez buna. Alacağız. Tekrar bir açayım maili. Sıfırdan topluyoruz. Aynen. Tamam. Başlayalım bakalım. Bütçemiz neydi? iki bin dolar. Hmm, sıvı soğutma koyabilir miyiz acaba? Gerçi K serisi işlemci olmadığı için çok da gerek yok. Overclock da yapmayacağız nasıl olsa. Şimdi bundan koydum. Ee, soğutucuyu bundan almayayım bari. Birazcık daha kaliteli bir şey alalım. Ne alsak? Ee, bilemedim ki. Mesela bu yetmiş üç soğutuyormuş. O birazcık dikkatimi çekti. Şu Raijintek'ler de birazcık şık duruyor. Gerçi zaten bu kadar yükseldikten sonra sıvı soğutmaya da geçebilirim. Ee, tamam bundan olsun ya. Sıvı soğutma koyacağım. Vazgeçtim. Anakart. Onu da bundan mı koyalım? Hadi bundan koyalım. RAM ne kadardı? sekiz gigabaytlık RAM. Hemen. Dur, hatta uğraşmayalım. Direkt şuraya sekiz yazayım ben. Hangisinden koyalım?
Birazcık böyle farklı parçalar almaya çalışıyorum da. Bizim bir tane yeni bir RAM'imiz açılmıştı. Şunun, şuna benzer. Black var. White var. Fiyat farkı yok. Tam bundan olsun. Ekran kartı G T X dokuz yüz seksen Ti. dokuz yüz seksen Ti. Bundan koyacağım. Hard disk on iki gigabayt diyor. Sana bir ee, yüz elli altı da koymayalım adama ya. Şununla şunun arasında sadece beş megabayt saniye fark varmış bu arada. Hadi dört yüz seksenlik bundan. beş yüzlük güç kaynağı koyuyorum. Bir de şöyle farklı bir kasa koyalım buna da. Ee, bunun kırmızısı olabilir bak, güzel. Tamam. Atladığımız bir şey var mı? İşlemci tamam. Soğutucu tamam. Anakart, RAM, ekran kartı. Tamam. Şimdi buranın bana maliyeti kaç? iki yüz kırk, üç yüz kırk. E tamam, iki bini geçmez zaten. Sıkıntı yok. Zaten iki bini geçmiyor. Buradan gördüm. İki parçanın olmasına rağmen bin altı yüz altmış dolar yapıyor. Sıkıntı yok yani. Bunu da kabul ettik. Ee, Seagate marka istiyormuş yalnız. Hmm. Seagate marka istiyorsan S S D iptal. Bir dakika, storage. Buradan marka Seagate yapınca sadece hard disk çıkıyor zaten. Tamam. bir terabaytlık hard disk. Sen P C'ne bakayım kaç almış? beş bin altı yüz yirmi sekiz almış. altı bin yedi yüz seksen puan istiyor. Asus R O G Strix GeForce G T X bin yetmiş. Onu buradan bulup hesaplayalım şimdi. R O G şu üç bin yedi yüz kırk iki. üç bin yedi yüz kırk ikiye şuradan işlemci kısmından bin sekiz yüz X taksak altı bin küsür yapıyor. Yeterli oluyor. Herhalde, değil mi? Hemen hesap makinesinden hesaplayacağım bunu. Şimdi Şu üç bin yedi yüz kırk iki. Aşağı indik. iki bin yedi yüz kırk iki, altı bin dört yüz seksen dört yapıyormuş. Hmm, kurtarmıyor. O zaman ekran kartını da yükselteceğiz. bin seksenlere geçeceğiz o zaman. otuz iki gigabayt RAM. Bunun aynısından G-Skill Ripjaws V on altı gigabayt üç bin dört yüz. G-Skill Ripjaws V heh, on altı gigabayt üç bin dört yüzü değil mi? Şundan iki, iki yüz yirmi iki dolar. Tamam, onu koyduk. Ee, Ryzen Dur, hatta hiç öyle yapmama gerek yok. Şuradan en aşağı değil. Bir dakika ama. Heh. Şuradan soket A M dört. Şuradan da en aşağı inelim. üç yüz yetmiş bu. Şu an kaç dolar yaptı ikisi? beş yüz doksan iki. sekiz yüz küsür dolarımız var. Ona da G T X bin seksen yapıştırırız buradan. Ee, şöyle yapsam en pahalısını yapıştırdım. En yüksek puanı veren. Şimdi şu üçünü toplayalım. iki yüz yirmi iki, üç yüz yetmiş, yedi yüz otuz, bin üç yüz yirmi iki dolar diyor ve bütçenin içindeyiz. Tamam. Bu da sorunu bul çöz demiş. Tamamdır. Şuradan siparişlerimizi verelim. Tamam. Geçelim ertesi güne. Ben şurada hesap makinemi temizleyip telefonda heh, günümüzü bitirelim bakalım. P C B'den de iki tane siparişim varmış galiba. Cryo C bir bir de G T X bin yetmiş F T V iki Gaming diyor. Evga marka. Onları şimdi almadım çünkü ben. Go to work dedik. Parçaları attık envantere. Tamam. Ee, bu yeni aldığım kasa. Bu sorunu bulup çözme. Tamam.
Şu şey nerede? Heh. Neler varmış? Şunu sil. P C Bay. Bu üç yüz yirmi altı dolara gidiyor şu anda. Wow. Bir tane çılgın kasa var. Da gerek yok ona o kadar vermeye. Şu soğutucuyu alabilirim. Kasa var. Boş kasa en sevdiğim, al. Bir tane daha soğutucu var. Tamam, ona da gerek yok. Bana bol bol anakart falan lazım ama hiç düşmüyor elime. Ne yapacağız bilmiyorum. Şununla başlayalım. Neydi isim? Sleepy C. Sleepy'yi düzgün okuyup da C'yi direkt Türkçe olarak okumamda ayrı bir şey oldu da neyse, şimdi tozunu alacağız. Kablo rengi falan yok. Buradan tozunu alalım. Burası inatla temizlenmiyor bu arada. Tamam. Şurası kaldı. Herhalde tamam. Ee, işlemciyi alalım. Buradan sat. Şunu. Tamam. Yerine bunu yapıştır. Buradan termal macun. Buradan da soğutucu. Soğutucu şuydu galiba. Evet, doğru taktım. Kablosunu tak. Ee, telefonu ben bir sessize alayım. Hı. Euro iki bin yirmi ile ilgili mesaj gelmiş. Ee, ekran kartını alalım. Şu kabloyu sök. Tamam. Şöyle. Yerine bunu yapıştır. Mis. Kabloyu da siyah seçelim. Tamam. Bunun bütün dertleri halloldu. Şurayı kapat. Buradan şurayı kilitleyeceğiz. O da tamam. U S B tak. Bir de virüs programı kuracağız buna. Fanlar şıkmış bu arada. Buradan e, virüs programı.
Sen burada restartlan. Upgrade yapılacak olana geçelim. Upgrade car. M S I marka istemiş. Biz ekran kartını Gigabyte aldık yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, o kadar da olsun canım. Buradan bunun virüsünü tarayalım. Şimdi şuna geçelim. Al bunun tozunu. Acaba bu bölüm on beş level olabilir miyiz? Yanlış hatırlamıyorsam Intel'in sekizinci nesili açılacaktı. Şöyle şu tozları iyice aldık. Tamam. Ee, şu RAM slotunu açtık. Öbür RAM'i yapıştırdık. otuz iki gigabayt işi tamam. Cryorig R bir Universal. Şunu al. İşlemciyi bin sekiz yüz X takacağız. Şöyle. Termal macun. Şu. Tamam. Ekran kartını al. Bir tane daha ekran kartım olmuş oldu. bin yetmiş. Yerine bunu yapıştıracağız. Şöyle kabloyu da mor. Mor değil mi o? Yok, pek mor değil o. Pembe daha çok. Şöyle. Tamam, mis. Şurayı kapat. Ondan U S B'yi almam lazım. Şöyle temizleyelim. Şunu şuraya bırakayım. Buradan U S B. Çalış bakalım. Başka bir şey yoktu değil mi? Tamam, tozunu aldık zaten. üç D Mark'ı kuracağız. Hadi. Far Cry beş yüklüymüş. Flight Simulator, Euro Truck Simulator iki. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir oyun olmayabilir. Hayali oyunlar var çünkü bazı birkaç tane oyunda.
Hadi. Hı. Başla bakalım sen burada çalışmaya. Ee, bunu teslim edeceğiz. Hop mis. Güzel. Bunu sildik. Yeni parçalar diyor. R X beş yüz seksen sekiz gigabayt. ASRock marka. Bu markanın ilk defa bir ürünü açıldı. Yanlış bilmiyorsam. Ee, bu burada halloluyor. Şeye geçelim. Civilization altıya. Şöyle anakart. Şöyle i yedi altı bin yedi yüz. Tamam. Termal macun. Sıvı soğutma. Güzel. Yukarıya yapıştıracağız onu da. Şöyle şurayı aç. Gel bir daha. Mis. Üstü geri kapatalım. Ee, sekiz gigabayt RAM'di yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bundan almıştık. Onu yapıştırdım. Ekran kartı nereye denk geliyormuş ona bir bakalım. Bu iki taneye geliyor. Şöyle ve şöyle. Onu da koyduk. Power supply. Hard disk. Mis gibi vallahi. Kablo rengi falan herhangi bir şey var mı? Yok. Bu yedi bin altı yüz seksen sekiz yaptı. Müthiş puan. Vallahi müthiş puan. Bizden kaç istiyordu? altı bin yedi yüz seksen. Tamam. Şuradan bunu teslim edelim. Markadan dolayı sanırım. Çünkü M S I marka istemişti. Biz Gigabyte taktık. Ondan dolayı dört yıldız olabilir. O yüzden sorgulamayacağım bunu. Geç. Yeni parçalar. Bir tane daha R X beş yüz seksen. Bunda Gaming X yazıyor. Şimdi biz buna devam edelim. Hmm. Kabloyu kırmızı takacağım sana. Umarım niye kırmızı taktın demez. Zaten yarısı kırmızı yarısı siyah oldu. Tamam. Bunu hallettik. Arka kapağı aç bakayım.
Tamam, takılmamış bir şey yok. Burayı kapat. Burayı kapat. Ee, çalıştıracağız. U S B'yi zaten öbür P C'den almıştık. Çalış bakalım. Tamam, boot ediliyor. Bunun da sorununu bulalım. Evet. Miniş bir kasamız. Açıl bakalım. Açılmıyorsun. Güzel. Şimdi iki şüphem var. Aa, kasanın bu tarafıymış bu. Güç kaynağı ve anakart. İlk güç kaynağını alalım bakalım. Ne takılı sana hala ya? Heh. Ver bakalım güç kaynağını. altı yüz elli wattlık. Güç kaynağı sağlam. Şimdiki şüphem o zaman anakart. Bunu bir teslim edelim. Tamam, mis gibi. Yine on beş level olamadık bu arada. Şöyle bunu sil. Yeni parça. Gigabyte Aorus R G B sekiz gigabayt üç bin iki yüz. RAM açıldı yine. Biz bununla uğraşmaya devam edelim. Şunu sök. Ee, bunu nereden sökeceğim? Senin kablon nerede ya? Neyse. Allah ne verdiyse bir sökelim de biz önce. Bunu, dur, onu sökmene gerek yok. Şu RAM'i al. Bunu sökemiyorum şu an. Ne tarafta bunun kablosu anlayamadım ki. Şey mi çıkarmam gerekiyor? Aa. Nerede senin kablon ya? Heh, çok şükür gördüm. Oh be. Tamam, şimdi alayının ne var ne yok hepsini çıkarttık. Şunları da çıkart.
Şimdi işlemci sağlam. Soğutucu sağlam. Anakart bozuk. RAM sağlam. Ekran kartı sağlam. Hard disk sağlam. Sadece anakart. X üç yüz yetmiş Gaming beş. X üç yüz yetmiş Gaming beş şundan. Tamam, onu koyduk. Geri takabileceğim ne var? Hard diski var. Onu takalım. Güç kaynağı sağlamdı. Onu takalım. Geri kalanlar bekleyecek. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Şurada aslında bekleyen kasalarımız var da elimizde anakart yok. Ben artık kasa almasam mı acaba? Çok fazla kasa birikmiş burada. Şu zaten satışta. Bakayım hemen şuradan. Ne durumda? üç günü var daha. üç yüz yirmi altı dolar ediyor. Tamam, videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.